Aileleri de rahatlatmak adına buradan mesela ne çağrıda bulunabilirsin?
Şimdi
Çocukları bu sporu yapmaları.
herkes profesyonel bir dövüşçü olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Sonuçta çocuğun içerisinde varsa ve bunu ileriye taşıyabiliyorsa zaten gidişat onu gösterir. Ona da hani aile de zaten ister. Ama yani herkesin bir kendini koruması, kendi özgüvenini sağlaması için zaten bu tarz sporlara yönelmesi gerekiyor. Ki şu dönemde artık. Yani ne olur sadece yani şu an artık böyle hani daha çok toplumsal cinayetler, işte kadın cinayetleri olsun ne bileyim.
Şu dönemde derken?
Yani şiddet artık çok arttı yani.
Bireysel olarak anladım. Peki bu cinsiyet ayrımı var mı bu şeyde?
İnsanların sabrı yok hiçbir şeye.
Hani bayanlar da yapabiliyor mu?
Yok yok yok, benim bayan sporcularım da var. Bayanlar grubumuz da var. Yani Balıkesir'de çok iyi bir noktadayız.
Balıkesir'de ne safhadasın bu konuyla alakalı? Onu istersen açalım biraz.
Yani bizim salonumuz gerçekten hani dövüş sporları ile ilgili bir yerde konuşulduğu zaman aa evet.